Klanımızdan Emre kardeşimizden harika bir taktik, muhteşem bir strateji. Barbar Kral Öfkeli Jel'le birlikte savaşa gönderilip zıplatma büyüsü atıldıktan sonra sağ tarafa görünmezliğini atıp Barbar Kral'ın yolunu belirliyor. Bu alanda kullanmış olduğu özellikle birlikte ağır savunmaların çoğunu temizledi. Şimdi kraliçesini gönderip klan kalesindeki buz golemleri kendisine çekmeyi başardı. Sağ taraftan göndermiş olduğu bir koruyucu var. Koruyucu burada yürüyüş yapıyor ve göndereceği bir alev topu var. Sol taraftaki X'yi kraliçeye odaklanmışken hemen bir buz golem, bir iskelet büyüsü burada kraliçeyi biraz daha hayatta tuttu. Üst tarafta görünmezlikler ve alev topu. Alev topundan almış olduğu verim, kaya saçar, çoklu okçu, seken top, klan kalesi muhteşem bir verim. Üst taraftan bir zeppelin gönderimi ve bu noktada yetiler öfkelendirilip monolit, cehennem kulesi ve o noktadaki savunmalarla birlikte bina temizliği. Kraliçe öldü. Dış taraftan gönderilen roket balonlar var. Koruyucu yürüyüşe devam ediyor arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunu henüz savaşa dahil etmedi. Koruyucu burayı almaya çalışırken üst taraftan hala roket balon gönderiliyor. İç kısımdaki savunmalara doğru ulaşmaya çalışıyor. An itibariyle koruyucu yavaştan belediye binasını almaya çalışırken merkezdeki kaya saçarda roket balonla temizlendi. Belediye binası indi. Kraliyet şampiyonu savaşa dahil etmeden mükemmel 3 yıldız almış.